Merhaba arkadaşlar. Bugün komut bloğu ile neler yapılır onu göstereceğim size. Şi- öncelikle şuraya give command blocuk yazıyoruz. Ve elimize bir tane komut bloğu geliyor. Elimize bir tane şalter alıyoruz. Komut bloğunu koyuyoruz. Şu anda yaptığım komut bloğu ile elmas blok alma e, nasıl yapılır onu gösteriyorum. Öncelikle buraya give up diamond blocuk yazıyoruz. Buraya şalter koyuyoruz. Ve buna her bastığımızda böyle elmas bloğu geliyor. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Herkese iyi günler. Bye.